Yıllardır basına uygulanan sansürün iktidar eliyle kaldırılmasıyla yeni bir sayfa açan Myanmar'da sokaklarda muhalif grafitiler görmek bir süre öncesine kadar hayaldi. 50 yıl süren askeri yönetimin ardından iktidara gelen sivil hükümetin basın özgürlüğüne katkıda bulunan devrimleriyle artık Myanmar'da duvarlar sokağın sesi oldu. Evet. Eskiden tutuklama gibi çok ciddi cezalandırmalar yoktu ama kimi çizerlere bunu bir daha yapmayacaklarını söyleten kağıtlar imzalatılırdı. Biz vandalizm tanımı altında saldırganlar olarak etiketlenebiliriz ancak biz sanatımızı okul, kilise, tapınak duvarlarında yapmıyoruz. Biz bunu sevmediğimiz yerlerde yapıyoruz. Ülke hukukunda bazı konular hakkındaki kitaplar ve şarkılar üstündeki sansürün kaldırılıp kaldırılmayacağı ise halen tartışılıyor.